Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kanalın alt bandına yaklaşmış ve aşırı satış yemiş, aynı zamanda da potansiyeli olan, pullback potansiyeli olan dört tane şirketi birlikte detaylı incelemeye çalışacağız. Burada bizim özel kriterlerimize baktığımız zaman öncelikle bunların hepsinin endekse oranla diye bir baz kriteri olduğunu unutmamalıyız. Bugün baktığımızda endeksin seviyesi Bollinger Bandı'nın orta kanalının üzerinde. Bizim aradığımız şirketlerde ise orta kanalın epey aşağısında daha alt kanallara doğru değen şirketleri göreceğiz ki alt kanaldan yukarı doğru bir pullback yapabilsin. Bu geçmişte de çokça gördüğümüz alt kanala bir hisse, bir endeks değdiği zaman hızlıca orta kanala doğru hareket gösteriyor. Bakın burada gördüğümüz gibi alt kanala değiyor ve orta kanala doğru hareket ediyor. Keza yine burada gördüğümüz gibi alt kanala değiyor ve orta kanala doğru hareket ediyor. Demek ki bizim buradaki birinci kriterimiz borsa henüz Bollinger Bandı'nın üzerinde hareket, orta kanalın üzerinde hareket ederken biz alt kanala yakın şirketleri bulabilirsek buradan pullback elde edebilir ve kar marjını cebimize koyabiliriz. Buradaki ikinci kriterimiz de göreceli güç endeksi, yani R S I. R S I'de de bizim istediğimiz şey bir, kendi hareketli ortalamasının altında olmasını istiyoruz. İkincisi de kırk beş seviyesinin altında olmasını istiyoruz. Çünkü bugün baktığımızda göreceli güç endeksi elli sekiz altmış bandında. Demek ki biz kırk beş ve altındaki şirketleri yine yakalayabilip tespit edebilirsek ve sonrasında da teknik takibini yaparsak bunlardan bir pullback, bir dönüş elde edebiliriz. Aynı zamanda sabah videolarımızda gündemi yorumluyorlar da bildiğiniz gibi trade şirketlerini analiz ediyoruz. Onları izlemeniz hem piyasaları öğrenmek açısından hem son gelişmelerden haberdar olmak hem de trade şirketlerini yakalayabilmek için çok çok faydalı olacaktır. Onları da takip edin, kaçırmayın diyorum. Aynı zamanda buradaki şirketleri trade konusu edebilmek için de tabii ki buradaki analizler yeterli olmayacaktır. Mutlaka zaman periyotları arasında geçişler yaparak, mutlaka doğru indikatörler, doğru destek direnç seviyelerine bakarak ve detaylı bir teknik analiz kullanarak daha detaylı trade sinyalleri de kendiniz üretebilirsiniz. Bunun için de bizim bildiğiniz gibi ücretsiz bir teknik analiz eğitim serimiz ve katıl kademe dört için profesyonel trade eğitim serimiz var. Bu profesyonel trade eğitim serisinde de psikolojiden tutun da gelecek analizlerine, teknik indikatörlere, detaylı kombinasyonlara, indikatör üzerine indikatör eklemeye kadar her türlü detayı sizlere anlatıyoruz. Buradaki noktalardan yararlanarak trade sinyallerinizi de oluşturabilirsiniz. Gelin biz şimdi ne yapıyoruz? Hangi şirketlere bakıyoruz? Bir bunlara bakalım. Bir adet beğeni ve bir adet yorum bırakmayı unutmadıysanız videomuza başlayabiliriz. Şimdi buradaki amacımız ifade ettiğim gibi kısa vadeli pullback'lerden yararlanmak. Fakat riskli olduğundan dolayı mutlaka öncelikle sinyalimizi görmemiz gerekiyor ve akabinde de stop seviyelerimizi mutlaka iyi şekilde oluşturup takip etmemiz gerekiyor. Çünkü bunlar uzun vadeli altı aylık, bir yıllık, üç yıllık şirketler olmadığı için yüzde üç düşmüş, yüzde beş düşmüş, yüzde on düşmüş orada umurumuzda olmuyor. Çünkü biz asıl uzun vadeyi takip ediyoruz. Bundan birkaç ay öncesinde aynısını Astor'da mesela takip, takip etmiştik. yetmiş yetmiş beş lira bandındaki desteklerde alım yapmıştık ama şirket altmış yedi liralara kadar geri çekilmişti. Fakat bu bizim umurumuzda olmadı. Çünkü biz şirketimizin yatırımlarını, büyümesini, ihracatlarını takip ediyorduk. Temel olarak şirkete bakıyorduk ve Gerekirse yüzde on beş zararda birkaç ay bekleyebiliyorduk. Bugün şirketin gittiği yer yüz yirmi lirada yüzde yetmiş getiri elde ettirebiliyordu. Fakat burada pullback'leri takip ettiğimiz, daha teknik olarak baktığımız şirketler olduğu için stop seviyelerimizi çok dikkatli şekilde seçmeliyiz. İkinci vereceğim notsa buradaki şirketlerde trade'in riski fazla olduğu için riski düşürebilmek adına temeli kötü olmayan sağlam yapıdaki şirketlerden seçmeye çalıştım. Büyük şirketler olmasına özen gösterdim ki spekülatif manipülatif eylemlerden uzak kalalım, bizleri hacim olarak kullanmak isteyenlerden uzak kalalım diye büyük hacmi şirketleri tercih etmeye çalıştık. Şimdi gelin ilk şirketimiz olan Ereğli'den bir başlayalım. Ereğli tarafına bakmadan tekrar şu BIST yüzün grafiğini aklınızda lütfen canlandırın. Göreceli güç endeksi ve Bollinger Bandı önemli kriterlerimizdi. bir. Göreceli güç endeksinde otuz dokuz seviyesindeyiz. kırk beşin altını arıyorduk. Uygun. Kendi hareketli ortalamasının altında uygun. Bollinger Bandı'nın orta kanalının altında ve hatta alt kanala da yakın arıyorduk ki bu da uygun. Muhtemelen buradaki düşüşle birlikte yirmi dört liralar seviyesine doğru değerse ki buraya değmesi için de hemen hemen yüzde bir nokta beşlik düşüş yeterli olacaktır. Buradan muhtemelen orta kanala doğru bir pullback atacak. Bu pullback'e baktığımızda da hemen hemen yüzde beş buçukluk bir getiri imkanı olduğunu görüyoruz. Tabii ki indikatörlerin pozitife dönmesiyle, yani Wave Trend'in, Fisher'ın, stokastik R S I'ların ala geçmesi, Moving Average Deviation'ların da pozitife dönmesiyle birlikte hareket daha uzun vadelere doğru yirmi yedi yirmi sekiz liralar bandına doğru hareket edebilir. Burada da kar al seviyelerimiz yüzde on beşlere kadar uzanacaktır. Fakat bunu yaparken mutlaka dediğim gibi stop seviyelerimizi taşıyacağız. Yani yirmi dört liraya değdi. Biz bir alım sinyali oluşturduk. Buradaki hedef seviyemize baktığımızda yirmi beş liralarsa yirmi beş liralara hızla gittiğinde burada bir kademe satış yapıp sonra stop seviyemizi yirmi dört seksenlere çekip bu sefer işte yirmi altı buçuk liralardaki kar allara doğru kademeli bir sistemle hareket etmemiz gerekiyor. Buna da biz biliyorsunuz ki periyotlarla iyi bakıp hem de teknik analizle bakıyorduk. Periyotlarla baktığımız modele de iki ileri bir geri modeli diye anlatmıştık sizlere. Buradaki kademeli stop mantığını da yine profesyonel trade eğitim serisi içerisinde altmış videoda sizlere anlatmıştık. Katıl kademe üç ve kademe dörtte de bu eğitim serisine ulaşabilirsiniz. Buradaki kademe takiplerimizle birlikte yüzde beşteki potansiyel kar marjımızı on üçlere kadar çıkartabiliriz. Ama tekrar dediğim gibi öncelikle buradaki riskler fazla olduğu için teknikteki al sinyallerini görüp işleme giriyoruz. Pullback'leri bu şekilde değerlendiriyoruz. İkinci şirketimizde Anadolu Efes'i görüyoruz. Anadolu Efes bugün bu sabahki gündemi yorumluyordu da konuk ettiğimiz bir hisseydi. Hatta biz burada stop noktamızı da aşağıda gördüğünüz yüz yetmiş iki lira seksen kuruşlar seviyesine koymuştuk. Henüz buraya değmediği için stoplarımız patlamadı ve hala devam ediyoruz aslında buradaki takip işleminde. Şimdi hepimiz biliyoruz ki Anadolu Efes'te Rusya tarafında bir kayyum durumu söz konusu oldu. Yani teknikte ve temelden uzak global makro bir sorun oldu Anadolu Efes üzerinde. Ülke çapında bir sorun olduğu için çok ciddi değer kaybetti. Ama bu zaten ciddi değer kaybetmesinin de pullback'leri mutlaka olacaktır. Özellikle benim burada takip etmenizi rica ettiğim nokta bir. Göreceli güç endeksindeki hareket.
İki, Bollinger Bandı'nın kapanma evresini takip edeceğiz. Bu iki teknik sinyali doğru şekilde takip edersek Anadolu Efes buradan mutlaka pullback yapıp yukarı doğru kar verecektir. Ama bu pullback'ine bugün mü başlayacak, on gün sonra mı başlayacak? yüz yetmiş üç liralardan mı başlayacak, yüz altmış bir liralardan mı başlayacak? Bunu ayırt edebileceğimiz tek nokta teknik takibi iyi yapmaktır. Göreceli güç endeksi, Bollinger Bandı ve muhtemelen de stokastik R S I burada bize fayda sağlayacak. Bunları takip ettiğimizde Bollinger Bandı'nın orta kanalına gitmesine dahi gerek yok. Bir üstteki direncine gittiğinde bile yüzde onluk kar marjlarını bizlere ifade edebilmiş olacak Anadolu Efes. Ama üzerindeki temel global sorunu da iyi takip etmeliyiz. Oradaki durumlar, yani Rusya tarafındaki durumlar pozitife doğru mu dönüyor, daha negatif duruma mı gidiyor? Bunun da temel takibini, haber takibini yapmanız gerekiyor. Eğer isterseniz sabahki gündemi yorumluyorları takip ederek oradan da bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim Anadolu Grup Holding'e. Anadolu Grup Holding'de de bakın ne görüyoruz? Bollinger Bandı artık tam olarak alt kanalına değilmiş. Bollinger Bandı'nın dışına taşma yok ama net olarak Bollinger Bandı'nın alt kanalına bir değme söz konusu. Buradan yukarı doğru yapacağı hareketlerde yüzde on üç buçuk civarında bir kar marjı var. Sadece orta kanala gitmesiyle birlikte. Daha önce bunu yapmış mı hocam derseniz bakın Bollinger Bandı'nın alt kanalına değdiği noktada yukarı doğru hızlı bir ivmelenme yapmış. Daha önce yine Bollinger Bandı'nın alt kanalına değmiş, yukarı doğru hızlı bir ivmelenme yapmış. Yine burada bir değme var ve yukarı doğru ivmelenme yapıyor. Anadolu Grup Holding'de bu teknik istatistiğin geçerli olduğunu görebiliyoruz. Göreceli güç endeksi nerede? otuz sekiz seviyesinde, kırk beşin altında. Kendi hareketli ortalamasının neresinde? Epeyce altında. Demek ki biz burada muhtemelen yukarı doğru bir hareket bekliyoruz. Aşağıda üç yüz beş lirada bir desteği var. Buradan da bu hareketi gerçekleştirebilir. Bir miktar daha aşağı sarkmaları da olabilir. Bunları takip etmemiz için dediğim gibi özellikle reaktif indikatörleri, yani Wave Trend'i, Fisher'ı, Stokastik R S I'yi, Medyan indikatörlerini takip edip sinyali gördüğümüzde orta kanala kadar gerçekleşecek trade işlemine gönül rahatlığıyla girebiliriz. Buradaki mesela basit noktalardan bir tanesini de yine sizlere göstereyim. Hem eğitimsel olmuş olsun, yani hem balık tutmayı öğrenmiş olalım hem de balıklarımızı da bu videoda incelemiş olalım istiyorum. Şimdi Fisher tarafında dokuz günlük periyottan özellikle dört günlük periyoda indirebilirsek bunu daha hızlı sinyal verdiğini göreceğiz. Ve Fisher'ın bu dört günlük sinyalde aslında bir al sinyali oluşturduğunu da görebileceğiz. Sonrasında tekrar bu sata dönmüş, şu an hala sat eğilimi içerisinde olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda Fisher'ı dört günlük yerine stokastik R S I ya da medyan da kullanılabilir. Fakat buradaki önemli nokta, indikatöre baktıktan sonra mutlaka günlük periyotla dört saatlik ve iki saatlik periyotlar arasındaki sinyalleri de alıp doğru değerlendirmeniz de çok sağlıklı olacaktır. Ama Anadolu Grup Holding'de de bu pullback'i beklediğimizi ifade etmem gerekiyor. Dördüncü şirketimize geldiğimizde burada Enka'yı göreceğiz. Enka'nın ben bir kere temel prensibini de beğeniyorum. Çünkü faizlerin inmesi, bunu belki birkaç kere söyledim ama bir kere daha söyleyeceğim. Çünkü gündemi yorumluyorlar da bunları detaylı analiz ediyoruz. Ama bu konuları, makro konuları, konjektürel yorumları daha detaylı analiz ediyoruz. Fakat ben ana video tarafında da bir kere daha değinmek istiyorum. Enka'yı gibi G Y O tabanlı, yani emlak sektörü içerisinde fayda sağlayabilecek tüm şirketleri önümüzdeki üç yıl periyotta pozitif bir senaryo bekliyor. Suriye tarafı ile ilgili gelişmeler zaten buraya bir pozitif etki edecek ama bunun yanı sıra mevduatların yetersiz getiriye dönmesi, Faizlerin inmesi ve kredi musluklarının açılmasıyla birlikte konut alımları tekrar hızlanacaktır. Bu da G Y O'ları, çimento şirketlerini, Enka'yı gibi inşaat şirketlerini, yapı malzemesi şirketlerini, seramik şirketlerini, kilit şirketlerine kadar tüm şirketleri yukarı doğru itekleyecektir ya da arkasında pozitif bir etki oluşturacaktır. Bu yüzden Enka'nın temel bağlamda beklentilerinin de kuvvetli olduğunu görüyoruz. Burada alt banda çok yakın olmadığını görüyoruz. Yani bir Ereğli kadar, bir, e, Anadolu Grup Holding kadar alt banda yakın olduğunu görmüyoruz. O yüzden bir miktar daha düzeltme beklemek, belki burada kırk sekiz kırk dokuz liraları beklemek daha sağlıklı olacaktır bu pullback hareketinden yararlanabilmek için. Ama göreceli güç endeksi kırk beşin altında, kendi hareketli ortalamasının altında. Wave trend sanki bize artık buralardan bir alım oluşturacakmış gibi sinyal gösteriyor. İstatistik olarak baktığımız zaman bakın burada Bollinger Bandı'nın alt kanalına bir değme var. Yukarı doğru bir hareket var. Burada tek marubozuyla değiyor ve daha da derine gidiyor. İşte burada da bir miktar bu girişlerle özellikle göreceli güç endeksinin ve reaktif indikatörlerin takibinin iyi yapılması gerekiyor. Yine şöyle geçmişe doğru devam edelim. Alt kanalda neler yaşattığını bizlere görmek önemli. Bakın burada yine bir alt kanala değmiş. Ne görüyoruz? Yukarı doğru hareket görüyoruz. Burada alt kanala değmiş. Ne görüyoruz? Orta kanala doğru bir hareket görüyoruz. İşte burada alt kanala yaklaşıyor. Yukarı doğru bir hareket var. Alt kanala yaklaşıyor. Yukarı doğru bir hareket var. Fakat bizim burada beklentimiz zaten alt kanala değdikten sonra yukarı doğru bir rally yapsın isteğimiz de yok. Bizim buradaki daha çok beklentimiz alt kanala doğru geldiğinde orta kanala bir hareket yapsın ki biz daha minör ölçüde bir trade elde edebiliriz. Mesela kırk dokuz liralardan hızlıca orta kanal olan elli iki lira, belki burayı biraz geçecektir. elli üç liralara geldiğinde yüzde sekizlik bir getiriyi elde etmiş olacak. Peki dediğimiz gibi biz bunu nasıl anlayacağız? Daha fazla medyan stokastik R S I Wave Trend ile birlikte alt sinyalini gördükten sonra işleme gireceğiz. Stop seviyemiz ve kar al seviyemiz de belli olduğu zaman yukarı yöndeki işlemlerimiz doğru bir şekilde sonuçlanmış olacaktır. Buradaki ana noktamız Bollinger Bandı'nın alt kanalına değiyor olmaları. iki. Göreceli güç endeksi olarak kırk beşin altında ve kendi hareketli ortalamasının altında olmalıdır. Yine yan tahta şirketlerden ziyade BIST yüzün içerisindeki şirketlerden, hatta BIST ellinin içerisindeki şirketlerden tercih ettim ki aksi bir durum olduğunda buradaki uzun vade beklentilerimizde büyük bir zarara uğramayalım diye, daha rahat zarar kesebilelim diye hacmi yüksek şirketlerden bunları değerlendirdik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bunlar kanalın alt bandına doğru değmiş ve pozitif de beklentisi olan dört tane önemli şirkettir. Videomuzun sonuna gelirken sizlerden ricam bir adet beğeni, bir adet yorum bırakmayı unutmamanızdır. Daha önemli bir bildirim yapmam gerekirse de bu tarz trade işlemlerinde alsatlarda bulunuyorsanız komisyon oranları sizler için çok önemli. Bizim de ünlü menkulle Piapir ile yaptığımız kısa süreli bir anlaşma itibariyle on binde iki komisyon oranını ömür boyu kullanabilme hakkını sizlere sunuyorlar. Yorumlardaki ve açıklamalardaki linke tıklayıp doğrudan kendi telefonunuzu, adınızı, soyadınızı yazdığınızda sizi arıyorlar ve size hesap açımı sağlıyorlar. Bu hesabı Finans ve Borsa kanalından geldiğinizi söyleyip açtığınızda da on binde iki komisyon oranıyla ömür boyu trade işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ha, gerekirse büyük portföylerinizi, uzun vadeli portföylerinizi aktarmaz. Sadece trade yapacağınız parayı aktarıp orada trade işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz diyorum. Ekstra eğitimler, içerikler, canlı yayınlar için de katıl kademe dört üyeliğinizi aktif etmeniz yeterli olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.